Kuştan al haberi. Elon Musk desteğini esirgemediği ve saklamadığı Donald Trump için paylaştığı mesajında demokratlara yüklendi. 1980 yılına ait bir Trump fotoğrafı ve "Ben sadece bir emlakçıyım" sözünü paylaştı. Twitter, Elon Musk'a geçmeden önce ABD Başkanı olarak görev yapan Trump'ı sistemden atıvermişti. Trump'ın hesabı ilk olarak ABD Kongresi'ni basan kişilere vatansever demesi üzerine 12 saatliğine askıya alınmıştı. Sonrası gelmişti tabii. Facebook ve Instagram, Trump'ın hesaplarını süresiz olarak engellemiş. Facebook kurucusu Mark Zuckerberg, başkanın bu dönemde hizmetimizi kullanmaya devam etmesine izin vermenin risklerinin çok büyük olduğuna inanıyoruz ifadesini kullanmıştı. Daha sonra Twitter, Snapchat ve YouTube'da kalıcı olarak Trump'ın hesaplarını kapatmıştı. O tansiyonun tavan yaptığı dönemde eski First Lady Michelle Obama, Silikon Vadisi devlerinin Trump'ın canavarca davranışlarına alet olmaması gerektiğini söylemiş, hesaplarının kapatılması için çağrı yapmıştı. Peki böylesine sancılı bir mücadele bize ne anlatıyordu? Türkiye bu işin neresine düşerdi? Muhalefet ne tarafında kalırdı? Gelin bugün bunlara bir bakalım isterseniz. Trump'ın döneminde, yani Beyaz Saray'da otururken yaşanan en ilginç ve gerçekten kırılma olarak tanımlanabilecek olay bombalı paketlerdi. Trump kadın meselesi nedeniyle dava edilirken başkanlığı döneminde de önemli isimler paketlerle uyarılıyordu. Özellikle eski başkan Barack Obama ve Dışişleri eski Bakanı Hillary Clinton'ın da aralarında bulunduğu üst düzey isimlere gönderilen bombalı paketler gündemi sarstı. Paketlerin gittiği adreslerin tek ortak özelliği demokrat olmaları ve Trump'a karşı çıkmalarıydı. İlk bomba Demokrat Parti destekçilerinden milyarder iş insanı George Soros'un New York'taki evinde ortaya çıktı. Soros doğrudan Clinton'ı destekliyordu. Hatta Trump'ın yüksek mahkeme üyeliğine aday gösterdiği tacizle suçlanan Brett Kavanaugh'ı protesto eden göstericileri de finanse ediyordu. İddia böyleydi. Eski Başkan Obama, Trump'ın Rusya ile çalışma hırsına anlam veremediğini söylüyor ve evinde bombalı paketi buluyordu. Önde gelen bir siyahi demokrat olan Eric Holder, Washington'daki ofisinde paketle tanışıyordu. Obama yönetiminin CIA Başkanı John Brennan da şüpheli paket yollanan isimlerdendi. Brennan, Trump'la doğrudan kavga eden kişiydi. Bu nedenle Trump kendisine gizli bilgilere erişim yasağı getirmekteydi. CIA'in bu yüzüyle CIA'in diğer yüzünü kontrol eden ABD Başkanı Trump kavga ediyordu. Bu ABD içinde serpilen ancak küresel çapta yaşanan bir savaştı. Brennan düzenli olarak CNN'de yorumcu olarak sık sık boy gösteriyor, Trump da buna yalan haber etiketiyle darbe vuruyordu. Paketler CNN'e de uğruyordu. Devam. Maxine Waters, ABD Temsilciler Meclisi üyesiydi. Göçmen politikasında Trump'la çatışıyordu. Hedef oluyordu. Oscar ödüllü aktör De Niro bombalı paketlerin hedefi oldu. Seçim kampanyasında Trump'ı hakaret içeren sözlerle eleştirmiş, hatta küfür bile etmişti. Aşağılık, aptal, idiot.
Demokrat Ulusal Komitesi eski başkanı Debbie Wasserman Schultz da bu rüzgardan nasibini alıyordu. Ve tabii Joe Biden, yeni başkan da. Hatta Biden o dönem paketten sonra açıklama yapıyor ve eğer aynı lisede okuyor olsaydık Trump'ı dışarı çıkarıp döverdim diyordu. Bunları sıralamamdaki amaç oradaki kavganın bilinmesiydi. İki ayrı partinin dışında, iki ayrı ideolojinin dışında küresel bir savaş yürütülmekteydi. Oradaki o tansiyon kesinlikle buraya sirayet edecekti. Etti de zaten. Trump, ABD'yi küreselleşmeden alıkoyacağını söylüyor, yeniden büyük Amerika yapacağını sıralıyor. Ancak buna itiraz eden ve bunun bir hile olduğunu savunan karşıda kocaman bir ekol de var. Demokratlar kabaca Trump ve arkasındaki gücün ABD'yi iddiasız bir ülke haline getirmekle Çin'in önünü açmakla suçluyor. JP Morgan'da, Rothschild'lerde, Sassoon'larda, Forbes'ta, BlackRock'ta bu işin içinde. Pek çok banka, pek çok istihbarat örgütü de, bazı devletlerde, bazı kuruluşlarda, ordularda, askerlerde. Yahudi sermayesinin önemli bir kısmı da. Elon Musk destek olmak için Twitter'ı satın alırken diğerleri karşıda dikiliyordu. Ayrımı buradan bile görmek mümkündü. Bu iki ayrımın içinde Mısır'a, Babil'e kadar inen dehlizler vardı. Biz bunları bilmiyorduk. Gizemde, masonik ilişkilerde hepsi bu hesabın taraflarıydı. Sık sık yazdığım gibi bu savaşın tırmanması Jeffrey Epstein'ın öldürülmesiyle başladı. O kilit rolde küresel bir mesaj taşıyıcıydı. Sevgilisi Ghislaine Maxwell'di. Aralarında koca bankalar, istihbarat örgütleri, bilgi, bilişim, 5G ordular vardı. Devletlerde, devlet başkanları da, kitaplara sığmayacak kadar hem de. Karşı tarafta düne kadar tüm gücü elinde toplamayı başarıyordu. Ancak Çin'i yükseltmek isteyenler artık ABD'nin yerini alsın tezini canlandırdı. Savaşta bu nedenle çok daha fazla görünür oldu. Bu mücadele nasıl İngiltere'de Brexit'le, Türkiye'de 15 Temmuz'la ortaya çıkıyorsa, Rusya'da, Almanya'da, Fransa'da, Çin'de de farklı farklı boy gösteriyordu. Çin'in tek büyük olması, dünyanın tümden değişmesi anlamına gelmekteydi. Karşı çıkan da, destek atan da çoktu. 14 Mayıs'a giderken aslında bilmeden oylanacak olanlardan biri de buydu. Başkan Erdoğan açıkladığı gibi Trump'la iyi ilişkiler kuruyordu. Ancak Obama'yla Biden'la da bu mümkün olmuyordu. Yani ABD'nin o kanadı Erdoğan'ı istemiyordu. Muhalefetin tamamı ise Biden ve ekibinden tam not alıyordu. Avrupa gibi. Bu giderek keskinleştiği için Erdoğan, ABD Ankara Büyükelçisi'ni eleştiriyordu. Dolara karşı ülkelerin hızla yükselen bir tepkisi var. Dolardan çıkmak istediklerini saklamıyorlar artık. Türkiye bu konuda uzun zamandır Obama-Biden ekolüne mesafeli. Yaşananlardan sonra da bu kaçınılmaz oldu. ABD-Türkiye ilişkileri köklü olduğu için kopmuş bitmiş atılmış değil. Ancak Ankara'nın Trump çizgisindeki ABD'ye ve onların politikasına uzak olmadığı sır değil. Önümüzdeki günlerde olanlara buradan bakmakta fayda var.